Özellikle de İstanbul için söylüyorum. İstanbul'da hakikaten son 2 gündür baharı hissediyoruz. Baharın tadını hafta sonu yaşayan birçok aile oldu. Özellikle de bu yaşayan ailenin arasında da varis şikayeti olanlar çok fazlasıyla var mıdır? Vardır mutlaka. Ama spor etkili midir? Özellikle spora değinmek istiyorum. Şimdi bahar geldi diyoruz, yaz geldi diyoruz. Yoğun iş temposunda spora vakit ayırmak varise çözüm müdür diye sorsam neler söyleyeceksiniz?
Evet, güzel bir soru. Şöyle ki mevsimlerle de çok alakalı. Önce ona gireyim. Şimdi biz bahara döndüğümüz zaman, yaza döndüğümüz zaman, hava sıcak olduğu zaman bu damarlarımızda <clears throat> genişleme artar. Sıcakta. O yüzden biz varis hastalarındayız ki işte saunaya gitme, kaplıcaya girme, çok sıcak suyla yıkanma gibi önerilerimiz vardır. Varis hem bir meslek hastalığıdır hem de bir mevsimsel hastalıktır. Özellikle yaza doğru girerken bacaklardaki varis varsa bu şikayetler artar. Sıcaktan dolayı damar genişlediği için. Damar genişlediği için etrafında devam eden sinirlere bası yapar. O sinirlere bası yaptığı zaman hastada kramp, ağrı, kaşıntı, huzursuz bacak gibi şikayetlerle hasta bize gelir. Özellikle bu yazın, güneşlenirken, işte baharda, sıcakta ortaya çıkar. Ve bu yüzden bu hastalar özellikle kaplıcada çalışanlarda, saunada çalışanlarda, ayakta çok durup, işte çok öyle hastam var, döner kesen hasta. Hem sıcak hem ayakta duruyorsunuz. Berberde, kuaförde, bizim gibi ayakta iş yapan cerrahlarda, bir öğretmenlerde özellikle bu bir meslek hastalığı bir kere. %90 nedeni genetiktir. Annede babada birinci derece yakınlarında var. Ondan sonra çevre şartları, yani işte meslekle ilgili. Spora gelince bu anlattığım mekanizmayı şöyle tarif etmemiz lazım. Bu borucuklar topuktan başlayıp kirli kanı kalbe kadar götürürken yer çekimi buna diyor ki ayakta duruyoruz nasıl olsa. Bana gel, yukarı gitme diyor. Ama o yukarı gidiyor. Her şeyde bir fizik yasası var. Yukarı gitmesinin nedeni şu baldırımızın hareketidir. Baldır kasımız her çalıştığı zaman yukarıya doğru giden kanı artırır. Aşağı doğru inen kanı, yani varisli kanı, normalde aşağı hiç düşmemesi lazım. Aşağı düşerse, o damarın içerisine aşağı doğru inerse buna varis diyoruz işte. İşte onu engelleyen, kanı yukarı kalbe gönderen şeylerden en başında venöz pompa diyoruz, bu baldır kasıdır. Ayrıca orada birçok kasımız var. O kasların devamlı hareketli olması. Yani siz hareket etmeseniz mi onlar çalışır. Çalıştığı zaman kanı yukarı götürürler. Bu yüzden düzenli spor yapan kişilerde, spor dediğimizde işte halter kaldırsın demiyoruz. Yürüme, fitness egzersizleri, yüzme özellikle. Bunları devamlı yapan ve ritmik yapan, yani günün 45 dakikasını bu işe ayıranlarda diğer kalp damar hastalıkları az olduğu gibi varis de çok çok az olacaktır.